Ay hemen şu şeyleri tarladaki şeyleri hemen biçmem lazım. Hemen hemen hemen. İşe geç kalmışım ya. İşe geç kalmışım.
Fakir.
Efendim.
Niye zır zır ediyorsun? İşe geç kalmadın. Tam zamanına geldin. Ne kadar erken geldin be.
Yok geç kalmadım mı?
Evet. Bugün çok erken geldin. Sen her zaman geç kalırdın.
Ha. Valla ben de saate bakmadım. Herhalde bugün zaman yani güneş biraz erken mi doğdu, geç mi doğdu? Kafam karıştı benim de.
Ay evet ya. Hava kararıyor ya.
Zengin.
Ay dur, senin maaşlarını vermeyi unutmuştum ya.
Ben sana şunları veriyorum.
Pardon.
Hani ben sana veriyordum ya.
Tamam. Ha, tamam. At bana şunları da ben sana vereyim.
Ah, teşekkür ederim.
Al.
Oh.
Hadi bay bay.
Akşam oluyor zaten.
Kendine elmas set falan yapabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Ay ah yoruldum ya. Setlerimi çıkarayım. Uyuyacağım. Uyuyacağım da. Tohumlar şurada kalsın.
Yarın da kahvaltımı yaparım.
Karnım acıkmış birazcık.
Dur bir fakire söyleyeyim. Fakir.
Efendim.
Yarın benim yanıma gelsene. Birlikte kahvaltı yapalım, sonra beraber çalışırız.
Tamam. Zengin, bir de ben sana bir şey söyleyecektim. Yarın öğlenleyin şehre yeni birileri taşınacakmış.
Hı hı.
İstersen yarın değil öbür gün şehre yeni birileri gelecekmiş de haber aldım. Onların evini yapabilirim istersen şuraya.
Tamam, sabah olsun yaparsın.
Tamam hadi
İstersen senin kadar evde yapabiliriz.
tamam tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, uyuyayım bari.
Ay canım.
Ay sabah oldu.
Ay canım çok yandı.
Sabah oldu.
He.
Hmm,
Fakir gel kahvaltı yapalım birlikte.
tamam zengin.
Ay canım çok yandı benim de ya.
Ben bir buradan şey yapayım. Hızlı büyütme şeyini yapayım.
Sen pastanı hiç yemiyor musun?
Yiyorum ya. Benim koyun etim vardı da.
Sana istersen bir altın elma atmıştım ya, onları da ye.
Evet onlar bende.
Tamam. Bir de sana havuç da atarım. Tamam mı?
Tamam teşekkürler. Ben şimdi hemen başlayacağım.
Olur.
O köylülerin evini yapmaya.
Tamam, ben de istersen sana yardım edebilirim.
Yok yok.
Şu yemekten sonra birlikte bir şeyler yaparız işte. Ben eve gidip geliyorum.
Şunları da hemen. Bu patatesler çok yavaş büyüyor ya. Değil mi?
Ay evet. Neyse ben yemek sandığa koyayım.
Of, bir gün sonra toplarım. Ay bu ne? Şey zengin.
Efendim.
Senin odunların vardı değil mi?
Evet vardı.
Ambarında var mı?
Ambar ne be?
Ambar işte. Biz ona öyle deriz, ambar. Sandık odası.
Ha, baban eskiden öyle mi derdi?
Aynen.
Baban nerede peki?
Babam uzak şehirlerde.
Hmm, e, hmm,
Odunun nerede? Odunun.
Odunum vardı, nerede be? Galiba şuradaydı. Üst kattaydı. Buraya da ileride bir kapı yapalım.
Odunun yoksa çıkıp çıkıp şey yapabilirim.
Yok.
Odun yok mu?
Aa, vardı. Bir şey harcamıştım.
Şu baltanı alıp istersen kırabilirim. Alabilir miyim baltanı?
Evet. Ben ne istediğini alabilirsin. Sonuçta kardeş gibi bir şeyiz biz de.
Evet. Ben gideyim istersen.
Tamam.
Şey yapayım. Hadi şuraya da bir kapı yapacağım.
Olur.
Bu arada. Tahtan yoktu değil mi ya? Tamam, ben bunları buraya yaparım. Hemen. Ben hemen odunları kırıp.
Dikkat et bir de böyle zombiler yeniyor ya, seni de yakabilir.
Tamam.
Setini de giy.
Zengin sen içeri gir.
Tamam.
Ben hemen odunları toplayıp geleyim. Ay odun da topladım. Hemen eve gideyim.
Fakir.
Efendim.
Şu koyunlarla inekler de çok sıkışmış. Birazcık onları keselim mi ya?
Keseriz keseriz. Şuradan ben hemen bir crafting table yapacağım. İzninle.
Evinde de var, istersen oradan da yapabilirsin.
Şuradan. Ay yanlış.
Ay şuna bak, gezemiyorlar bile, itiştiriyorlar kendilerini. Birazcık kessek daha iyi olur.
Şey olmaz. Ben gideyim. Şuraya yapabilirim istersen evlerini.
Olur, tam da yakın olsun.
Dur, şunları da hemen çevireyim.
Ne zaman geleceklermiş?
Sanırsam bir hafta içinde gelirler hadi, birkaç gün.
Ya yarın belki sabah gelebilirler.
Evet. Ben hemen şu evi bitireyim.
Sabah olmadı çok zor, çok şey yapıyorlar.
Evet. Ben şu evi bitireyim hemen.
Tamam.
Zengin.
Efendim.
Ya odun yetmedi de. Odun toplayıp geldim.
Ha.
Şu beyaz odun yetmedi. Yarın tamamlasam olur mu?
Olur, istediğin zaman tamamla.
Tamam.
Yarın tamamla zaten, yarın gelecekler, böyle hazırlanacaklar ya, o zamana kadar bitirirsin.
Tamam. Hadi görüşürüz. Yağmur da yağıyor, ıslandık ya.
Evet.
Keşke deri zırhlarını giyseydik.
Biliyorum. Sandığıma da koyayım maaşımı. Ah, şunları koy koy koy. Koy. Zırhlarımı alayım.
Tık tık tık.
Ay, kim o?
Fakir, şunu unutmuşum.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Şu maaşın. Bunlardan bir şeyler yaparsın.
Allah. Tamam. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Ay, bir gün daha bitti. Şuradan biraz yemek yiyeyim. Pasta. Aa, aa, aa.
Ay, karnım da bayağı acıkmış ya. Uf, karnım.